Kışanak, sevgili Nurhayat Altun nezdinde tüm kadın tutsaklara da Munzur'un coşkusuyla, sizlerin zılgıt ve alkışlarıyla selamlarımızı gönderiyoruz. Ben Birsen Orhan, Pertekliyim, eğitimciyim. 15 yıldır öğretmenlik yapıyorum. Özel sektör çalışanıyım. Aynı zamanda bir yayın evinin editörlüğünü yapmaktayım. Eğitim destek evlerinde görev aldım. 6 üniversite okudum. Bunlardan 3'ünü tamamlayabildim. İngilizce çevirmenlik, Türkçe öğretmenliği ve lehçeler. Şu an gazetecilik lisans bölümü ve lehçeler üzerine yüksek lisans yapmaktayım. Sosyal bilgiler öğretmenliğinde tamamlayamadım. Aktif siyasete 2013 yılında HDP Pertek İlçe Eş Başkanlığı göreviyle başladım. Akabinde HDK Pertek Yürütme Kurulu üyeliği, HDP HDK Pertek İlçe Eş Sözcülüğü, yerel yönetimler, kadın çalışmaları, kadın meclisleri ve son olarak da DBP Amed İl Yöneticiliği olarak disiplin kurulunda görev aldım. Şimdi de 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde partimizin yeni bir görev ve sorumluluğunu almak üzere aday adaylığı başvurusunda bulundum. Şimdi bizsizleştirilen, hissizleştirilen, göç ettirilen, güvensizleştirilen, işsizleştirilen bir Dersim'i yeniden inşa etmek için iddialıyız. Tabii bizim bu iddiamıza karşı sistemin de tırnak içerisinde bir Tunceli inşa etmek gibi bir derdi var. Hatta geçtiğimiz günlerde iktidarın portatif ortağı kalktı, dedi ki Dersim diye bir yer yoktur. Biz de diyoruz ki evet, sizin defterinizde, sizin tarihinizde Dersim diye bir yer yoktur. Ancak Dersim kadim inancı, köklü dili, çoklu kültürüyle sizin merhametinize, sizin dizaynınıza ve sizin yasalarınıza ihtiyacı yoktur.
Dair ya da yerel yönetimlere dair herhangi bir beklentisi ve umudu kalmamış durumda. Bu nedenle halkın içine çok acil bir şekilde seçilen kim olursa olsun halkın içine inmeli, halkın kapısına kadar gitmeli, sorunları yerinde ve yerelde halkla beraber, halkçı belediyecilikle beraber buna esas alarak mutlaka yerinde çözmek zorundayız. Halkımıza temas etmek, dokunmak ve birbirimizi dinleyerek hiçbir şekilde halkın belediyeye gelip bize sorun anlatmasına gerek kalmadan yerinde görerek ve yerinde çözerek mutlaka katılımcı bir belediyeciye ön ayak olmak zorundayız. Dersim birileri için haritada bir coğrafya olabilir.
Küçücük bir kent çünkü. Belki hiç bilmeyen vardır bu ülkede Dersim'in neresi olduğunu. Ama bizim için Dersim kültür demek, dil demek, inanç demek, kendini, kendi ana dilini var eden bir toplum demek.